Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün gördüğünüz üzere anlamışsınızdır, nefis bir tatlı tarifiyle karşınıza geldim. Brownie lezzetinde süper bir lezzet yapacağız. Süper bir tarif vereceğim sizlere. Bunun için gerekli olan malzemelerimi ben buraya hazırladım zaten. Görmüş olduğunuz gibi 125 gram kadar tereyağımı yoğurma kabıma aldım. 1 çay bardağı toz şekerim, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 kabartma tozu ve 1 vanilyam var. Burada bir yumurtam var. 3 yemek kaşığı kakao ve göz kararı biraz da haşhaş tabağıma aldım. Çünkü haşhaşlı bir kurabiye yapacağız. Hafif şerbetli. Yani nefis bir lezzet olacak. Haşhaşı bulamak için üstüne kullanacağız. Şimdi hep beraber haşhaşlı kurabiyemizi yapmaya başlayalım. Şu şekilde kabıma dediğim gibi tereyağımı almıştım. Yavaş yavaş artık malzemelerimi ilave edeyim. Kurabiye hamurumu yoğurmaya başlayayım artık. Sıvı yağımı ve şekerimi şu şekilde ilave ettim. Ve tereyağımızın daha önceden dışarı çıkartılmış olması lazım. Çünkü oda sıcaklığında olması gerekiyor. Hamuru zorlanmadan yoğurabilmemiz için. Ve şu şekilde bir yumurtam var. Onu da ilave ettim. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya. Onu da ilave ettikten sonra hafif bir karıştırayım. Malzemeleri özdeşleşsin. Daha sonra da kakaomu ve unumu ilave edeceğim. Un da bu arada 3 su bardağı kadar un kullanacağız. Onu da söyleyeyim. Şimdi bir başlayalım. Yavaş yavaş yoğurmaya. Kakaomu da ilave edeceğim ben. 3 yemek kaşığı demiştim. Çok kolay yapılabilecek bir tarif arkadaşlar. Hem lezzetli hem ikram sofralarına da masalarınızda da kesinlikle yakışacak bir tarif.
Unumu da hafif hafif artık hani yavaş yavaş ilave edeyim istiyorum. Kontrollü bir şekilde. Kurabiye hamurum hazır arkadaşlar. Şu şekilde gayet yumuşak güzel bir hamur oldu. Şimdi onu kenara alacağım. Şu şekilde bir su bardağı toz şeker ve bir su bardağı sudan oluşan şerbetim var. Bunun şekerini hafif şöyle bir karıştırayım. Ocağa alacağım. Kaynamaya başladıktan sonra da 5 dakika kaynaması benim için yeterli olacak. Şerbetim hazır olacak. Şerbetim soğurken ben de bu esnada haşhaşlı ıslak kurabiyelerimi yapmaya başlayacağım. Şerbetimi ocağıma aldım arkadaşlar. Şimdi kurabiyelerimi yapmaya başlıyorum. Şu şekilde önce küçük küçük yuvarlaklar yapacağım. Haşhaş. Ben mavi haşhaş kullandım. Dilerseniz beyaz haşhaş da kullanabilirsiniz. Hani elinizde ne varsa şu şekilde de serçe parmağımla küçük küçük çukurlar açıyorum. Haşhaşlı ıslak kurabiyemi. Yine aynı işlemi diğer kurabiyelerimde de devam ettiriyorum. Yine küçük küçük kurabiyeler yapıyorum. Aynı işlemi yine haşhaşta tamamıyla üstünü haşhaşa bulayarak ve küçük serçe parmağımla küçük küçük çukurlar açarak kurabiyemi tamamlıyorum. Ben diğer kurabiyelerimi de bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haşhaşlı ıslak kurabiyemi şu şekilde artık tamamladım. Şimdi fırınıma vereceğim. Zaten kurabiye çok çabuk pişer. Çok fazla tutmama gerek yok. Bu arada şerbetim de hazır. Kurabiyelerim pişerken şerbetim de soğur. Son aşamada zaten size göstereceğim. Şu şekilde küçük hani serçe parmağımla şu şekilde küçük oyuklar açmıştım ya, küçük çukurlar. Bunların içine de ben fındık ezmesi eriteceğim. Benmari usulü o şekilde dolduracağım bu çukurları. Dilerseniz siz çikolata da kullanabilirsiniz. Hani beyaz çikolata da kullanabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış ne istiyorsanız. Ama ben fındık ezmesi eriteceğim. O şekilde inşallah onu da son aşamasında size göstereceğim. Şimdi kurabiyelerimi fırına veriyorum. Haşhaşlı kurabiyelerimi fırından çıkardım arkadaşlar. Şu şekilde gayet güzel, gayet leziz pişmiş zaten. Şimdi şerbetimi de aldım. Tepsimi de aldım. Bir 10 saniye kadar şu şekilde kurabiyelerimi şerbetimin içine atacağım. Ve 10 saniye kadar şerbetimin içinde kalmasını sağlıyorum. Çok fazla zaten şerbetli bir tatlı değil. İlk attığım kurabiyemi çıkartıyorum içinden. Diğer kurabiyelerimi de aynı işleme tabi tutacağım. 10 saniye yeterli. Evet arkadaşlar, haşhaşlı kurabiyemi şerbetiyle buluşturdum. Şimdi son olarak kurabiyelerimin çukur kısımlarına benmari usulü eritmiş olduğum fıstık ezmem var şu şekilde. Çukurları fıstık ezmesiyle dolduracağım. Ya süsleme tamamıyla size ait. Ben böyle dolduruyorum. Siz daha farklı teknikler uygulayabilirsiniz süslemeye. Beyaz çikolata da kullanabilirsiniz. Ya da bir fındık, ceviz, öyle de süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim. Bu da gayet nefis ve gayet leziz oluyor. O yüzden böyle düşündüm.
Evet arkadaşlar, haşhaşlı ıslak kurabiyemin son hali bu şekilde. Dediğim gibi süsleme tamamıyla size ait, sizin zevkinize ait. Ben bu şekilde yapmak istedim. Çok da nefis oldu zaten, görüntü de güzel. Videonun burada sonuna geldim. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler arkadaşlar. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.